Ne şekilde olursa olsun, bir kimsenin kendi hayatına son vermesine, intihar denir. İntihar, Rabbimizin yaratmış olduğu cana kıymaktır. Bu yüzden de, büyük günahlardandır. İnsana canı veren Allah olduğu gibi, onu almaya yetkili olan da, O'dur. İntihar etmenin ahiretteki tehlikesi, ayet ve hadislerle sabittir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Ey iman edenler! Mallarınızı, aranızda karşılıklı rıza ile gerçekleştirdiğiniz, ticaret yolu hariç, batıl yollarla yemeyin. Ve kendi hayatınıza son vermeyin. Şüphesiz Allah, size karşı çok merhametlidir. Hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. 7 helak edici günahtan uzak durunuz. Denildi ki, Ya Resulallah, onlar nelerdir? Şöyle buyurdu. Allah'a ortak koşmak, bir cana kıymak, yetim malı yemek, savaştan kaçmak, iffetli, hiçbir şeyden habersiz Müslüman kadına, zina iftirası yapmak. İntihar, geçmiş ümmetlerde de, yasaklanmıştır. Cündüb bin Abdullah'tan, Hazreti Peygamber'in şöyle dediği nakledilmiştir. Sizden önceki ümmetlerden yaralı bir adam vardı. Yarasının acısına dayanamayarak, bir bıçak aldı ve elini kesti. Ancak kan bir türlü kesilmediği için, adam öldü. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, kulum, can hakkında benim önüme geçti. Ben de ona cenneti haram kıldım, buyurdu. Hayber gazvesi sırasında, büyük fedakarlıklar gösteren Kuzman adındaki birisinin, sonunda cehenneme gideceği, Peygamberimiz tarafından haber verilmişti. Bunun üzerine sahabeden Huzai Eksüm, Kuzman'ı izlemiş ve onun, aldığı yaralara sabredemeyip, kılıcı üzerine yaslanarak, intihar ettiğini görmüştür. İntihar edenin uhrevi cezası, intihar şekline uygun olarak verilir. Hadisi şeriflerde, kim kendisini, bıçak gibi keskin bir şeyle öldürürse, cehennem ateşinde, kendisine onunla azap edilir. Dünyada ip ve benzeri şeyle kendisini boğan kimse, cehennemde kendisini boğar. Dünyada kendisini vuran, cehennemde kendisini vurur. Azabı böyle olur. Kim kendini, bir dağın tepesinden atar da öldürürse, cehennem ateşinde de ebedi olarak, böyle azap görür. Kim zehir içerek kendisini öldürürse, cehennemde, zehir kadehi elinde olduğu halde, devamlı ceza çeker. İslam bilginlerinin çoğunluğuna göre, intihar eden, dinden çıkmış olmaz ve üzerine cenaze namazı da kılınır. Hayber gazvesinde, intihar eden Kuzman'ın, cehennemlik olduğu bildirilmişse de, cehennemde ebedi olarak kalacağını belirten, açık bir ifade yoktur. Bu yüzden, intihar suçunu işleyenin, cezasını çektikten sonra, cehennemden kurtulacağı umulur. Ancak bunun için, intihar edenin son anda mümin sıfatını taşıması ve intiharın helal olduğuna itikad etmemiş olması da şarttır. Hazreti Peygamber'in, bıçakla kendisini öldüren kimsenin, cenaze namazını kıldırmadığı, nakledilir.
Ancak bu olay, intihar edeni cezalandırmak ve başkalarını böyle bir fiilden men etmek amacına yöneliktir. Nitekim sahabe, bu kimsenin cenaze namazını kılmıştır. İmam Ebu Yusuf'a göre, intihar, hata ile veya şiddetli bir ağrıdan dolayı olmadıkça, müntehir üzerine cenaze namazı kılınmaz. Sonuç olarak beden, Cenab-ı Hakk'ın, insanoğluna verdiği en büyük emanettir. Bu emaneti, ruh bedenden, kişinin kendi müdahalesi olmaksızın ayrılıncaya kadar, korumak gerekir. Bunun için de, kişinin ruhi ve fiziki sıkıntılara, sonuna kadar sabır göstermesi, İslam'ın amacıdır. Aksi halde, intihar etmekle, dünyevi sıkıntı ve problemlerini çözeceğini düşünen kişi, hemen intikal edeceği, kabir ve daha sonra, ahiret hayatında, çok daha büyük sıkıntı ve felaketlerle karşılaşır. Hayat, en kötü şartlar altında bile, güzeldir. Çünkü, ruh bedende kaldıkça, Allah'tan ümit kesilmez. Her geceden sonra gündüz, her zorluktan sonra, bir kolaylık vardır. Kulun, Allah'a yönelmesi ve ondan yardım istemesi, sıkıntı ve problemlerin çözümünün başlangıç noktasını teşkil eder. Yüce Yaratıcı, umulmayan, beklenmeyen yer ve yönlerden kolaylıklar ihsan eder. Çünkü onun her şeye gücü yeter. Ona dayanan da, güç kazanır.